Merhaba sevgili izleyiciler, Mercedes-Benz Stuttgart'ta çok büyük bir sürpriz yaptı ve Mercedes-Benz Vision Van dünya premierini az önce sürpriz bir şekilde gerçekleştirdi. Şimdi sevgili izleyiciler, görmüş olduğunuz ticari bir araç. Biliyorsunuz Mercedes bu Vision serisinde ilk önce binek otomobilde bir şov yapmıştı. Sürücüsüz, elektrikle çalışan akıllı bir otomobil geliştirmişti prototip olarak ve onu bazı etkinliklerde sergiliyordu. Şimdi ticari araçlarda bu yeniliği yaptı. Az önce duyurdu bunu. Şimdi bu aracın çok enteresan da bir özelliği var. Şöyle biraz uzaklaşayım. Görmüş olduğunuz gibi şu yukarıda iki tane drone var sevgili izleyiciler. Bu dronlar aslında ulaşım konusunda önemli mesafeyi kat edecek olan bu aracın ulaşamayacağı yerlere ya da trafikte o küçük paketleri, bu arkadaşların taşıyabileceği paketleri ulaştırmak için tamamlayıcı bir teknoloji olarak görev alıyor sevgili izleyiciler. Her tarafını göstermiyorlar. Burada hemen şöyle bir direksiyon olacak. Bütün direksiyon bu sevgili izleyiciler. Buraya bizi şu anda sokmuyorlar. İçine de şöyle biraz bakalım. Dünyanın en sade aracı. Biraz da öbür tarafa geçeceğim. Burada basın mensupları gerçekten çok heyecanlı. Sorry. Onların fotoğraf çekmesine izin verdikten sonra geçelim bu tarafa. Şimdi şu içeriye biraz daha net bakalım. Her şey verilerle kontrol ediliyor. Şuradaki paketler otomatik olarak şoföre getiriliyor. İçeride bir taşıma sistemi var sevgili izleyiciler. Bu taşıma sistemini şöyle gösterelim. Şoför şuradan paketi alıp doğrudan çıkabiliyor. Şurada aldığı paketi bilgilendiren bir başka tablet, dokunmatik cihaz daha var sevgili izleyiciler. İçeride gördüğünüz gibi
If you look inside, it's super, super simple.
çok da bir şey yok ama gerek de kalmıyor zaten. Şurada dokunmatik yüzeyler ve göstergeler mevcut.
As you have seen all over the
Sadece şu kol sayesinde bu ticari araç kullanılacak sevgili izleyiciler.
immensely information.
Evet, çok yoğun bir ilgi var. Burada selfie'ler çekiliyor. Hemen şurada göstereyim. Önden de bakıldığında inanılmaz yenilikçi bir teknoloji ticari kurumları bekleyecek sevgili izleyiciler. Lojistik konusunda dünyanın uğraştığı problemler de önemli bir ölçüde giderilmiş olacak.